Koltuk yıkamada dört aşamalı yıkama yapıyoruz. İçten dönmeli fırça koltuğu tamamıyla fırçalayarak sert kirlerin yumuşamasını ve çıkmasını sağlar. İkinci aparatımız Karcher, Alman malı, çok güçlü özelliklere sahip mükemmel bir makinedir. Bu makinede su haznesi kirli olarak ayrıdır, temiz haznesi ayrıdır. Yani kirli ve temiz su tankları ayrı olduğu için asla ikinci bir suyla koltuk yıkamıyoruz. Üçüncü olarak kullandığımız şampuanlar tamamı Alman ürünlerinden ve İdun marka ilaçlardan oluşmaktadır. Koltuğumuz gördüğünüz gibi tüm lekeler ortada, videoda çıktığı kadar, pek de videolarda görükmez kirler ama bu şekil bir kirli koltukla size bir şeyler göstermeye çalışacağız. İlk önce ıslatmayla başlıyorum. Koltuklar çok fazla ıslatmadan sadece üç dört santim suyun aşağı ineceği kadar koltuğu uygun şampuanla su yardımıyla ıslatıyorum. Bu arada yerlerde de fazla su dökülmemesine dikkat ediyorum. Bugünkü evlerin tamamı parke olduğu için zeminlerinizi çok fazla ıslatmamaya da dikkat ederim. İlk aşama ıslattıktan sonra bir iki dakika bekliyorum. Kirleri yum- Üçüncü aşama olarak fırçalama. Az önce de bahsettiğim gibi bu fırça makinamız dışarıdan dönmez. Sadece iç tarafı dönmektedir. Bu da suyun sağa sola sıçramasını engeller.
Üçüncü aşama olarak koltuğun kirlerini çekmeye başlayacağız. Bunu fazla sizi meşgul etmeden yakın planda göstermeye çalışacağım. İkinci işlem olarak durulama suyunu tekrardan veriyoruz. Biz bunu bazen makinenin ağzıyla direktmen kiri çekerken ikinci suyu da verebiliyoruz. Bu koltuğun tipine göre değişiklik gösterebilir.
Bir koltuğun yıkanması biraz fazla kirli olduğu zaman ortalama kırk beş dakika ve bir saat arasında takım olarak değişebilir. on beş yirmi dakikada koltuk yıkanmaz. Koltuk çok hızlı hareket edilerek kirleri çekmeyebilir. Durulama suyunu verdikten sonra ikinci çekmeye başlıyoruz. Şimdi çıkan kiri birlikte görelim. Bu deneme videosu olduğu için suyun çok az olduğuna dikkat edersiniz. Çıkan su gördüğünüz gibi çamur gibi akmaktadır. Bu hemen hemen alınmış koltukların bir iki yıl olması nedeniyle tamamında pisliği görürsünüz.